Allah ona dedi ki, ben dilim, sen vücutsun. Ben senin hislerin, memnuniyet ve gazabınım. Yürü, benimle duyan, benimle gören sensin. Sır sahibi olmak ne demek? Bizzat sır sensin. Sen madem ki hayret aleminde lillah sırrına mazhar oldun, ben de senin olurum. Çünkü kim Allah'ın olursa Allah da onun olur. Dedi Hazreti Pir. Yürü. Ben dilim, sen vücutsun. Ben senin hislerinim. Ben senin memnuniyet ve gazabınım. Yürü. Benimle duyan, benimle gören sensin. Benimle gören, benimle duyan sensin. Sen madem ki hayret aleminde lillah sırrına mazhar oldun. Allah kullarını seçer. Sen ona bir adım gelirsen o sana 10 adım gelir. Hadis-i kutsi. Sen ona 10 adım gidersen o sana 100 adım gelir. Sen ona 100 adım gidersen o sana koşarak gelir. Rabbin kullarını seçer. Dilediğini yaratır. Dilediğini yaratır ve dilediğini de kendine seçer. Dilediğini yaratır ve dilediğini yarattıklarının içinden de kendisine seçer. Hiç kimsenin seçme hakkı yoktur. Allah birini seçecekse kendine seçmiştir. Senin başka bir şey seçme hakkın yoktur. Senin seçilme hakkın da yoktur. Kudret onun, kuvvet onun, aziz olan o. İstediğini aziz eder, istediğini zelil eder. Aziz ettiğini hiç kimse zelil edemez, zelil ettiğini de hiç kimse aziz edemez. O kendine seçtiyse birisini, ona hidayet verir. Ona ilim verir. Ona verilmesi gereken ne var ise hepsini de verir.
Onu salih amellere aşina eder. Onu sufiliğe aşina eder. Onu Allah yolunda koşmaya aşina eder. O yolda koşanların yanında seni istihdam eder. O seçmiştir çünkü. Ve o öyle bir Allah'tır ki ondan başka ilah yoktur. Ondan başka yaratıcı yoktur. Onun dışında yaratan, seçen bir Rab olmadığı gibi uluhiyette, ululukta da yegane o vardır. Ondan daha ulusu, ondan daha büyüğü yoktur. Bütün kudret ve kuvveti elinde tutan odur. Bütün hakimiyeti kendi zatında tutan odur. Başında da, sonunda da. Başlangıç olarak el evvelde de, el ahirde de hamd onadır. Başka bir yere hamd yoktur. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbinedir. Çünkü seçtiğini aziz edecek olan da odur. Kahrı, cezası, cefası, bütün her şeyi elinde tutan da odur. İsterse kahrıyla terbiye eder, isterse cemaliyle terbiye eder. İster rahmanıyla terbiye eder, ister rahimiyle terbiye eder. Terbiye eden de odur. Ve bütün yarattıkları sonunda ona döner. Bütün yarattıkları. Bütün yarattıkları ona döndüğü gibi bütün yarattığı her şey ona muhtaçtır. Yarattığı her şey ona muhtaçtır. Yarattığı her şey onun önünde fakirdir. Gani olan odur. Senin üzerinde maddi manevi her ne var ise gerçek sahibi odur. Senin hiçbir şeyin yoktur. Sen bir hiçsindir. Bunu idrak edebilirsen ne ala sana. Bunu idrak edemezsin, Allah muhafaza eylesin. Senin sonun hüsrandır.